Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beyler bugün yine manyak bir videonun ortasındayız arkadaşlar. Abdullah kardeşim var. Abdullah hoş geldin.
Hoş buldum abi. Nasılsın?
Vallahi çok iyiyim. Abdullah'la beraber video çekeceğiz. Arkadaşlar birçok ödülümüz var. Lan bizim takımımız yok. Önce bir takım açalım. Bakın bir efsanevi paket 150 elmas değerinde. İki paket daha 300 de buradan 450. 800 daha ne yapar Abdullah?
1250 abi.
Evet 1250 yapar. 300 bin altınımız var. Tam 300 bin. Bununla da şey yapacağız. Karakter yükseltiriz. Maçın oyuncusuna da tam 500 bin elmas gelmiş. 500 bin. Geçen sefer 1 milyon zümrüt gelmişti. Kime çıktı acaba? Burada yorumlara yazsın. Kime çıktı? Hiç kimseye çıkmadı.
Kimse.
Hiç kimse çıkmadı. Bir takım kuralım, oluşturalım. Telef edenler takımını bir açalım bakalım. Telef edenler açıklamaya da ne yazalım ki? Çılgınlar yazacağım ya.
Aynen.
Çılgınlar burada yazacağım. Takımımızda şurada bir logo seçelim. Tamam, oluşturdum. Gelen gelsin. Yani her gün bir takım açıyorum. Bazen girdiğimde 2 günde bir. Gelemeyenler oluyor. Hakkınızı helal edin. Yani 30 kişi kapasitesi var. Yapabileceğim bir şey yok. Lan hemen 3 kişi mi olduk? Vay be, canınızı yiyeyim sizin. Bak geldi Bedirhan 480 bin bilmem ne abim yazmış. Aha Arda da abim yazmış. Videodayız yazalım. Kardeşlerimizi. Şu an videodayız. Evet. Neyse başlayalım maçlarımıza. Sonra ödüllerimizi atacağız. Bakalım gök muhafızımızda eksikler var. Ondan sonra alamette var. Ejder kuyruktan 10 kart kaldı. Yani hesabımızı adam edeceğiz ya bir şekilde. Bu hesabı adam edeceğiz. Fire 800 gel bakalım. Dün Muhammed girmiş hesabı Abdullah. Bütün takım şeylerini yapmış.
Abi.
Bakalım menajerdeki paramız kaç oldu bizim ya. 10 milyon taraftar kasacağız arkadaşlar bu arada ileriki haftalarda. Birinci golümüzü yazdık. Fire çıktı maçtan. Önce bir şeye bakayım. Telef edenler takımı da güzel oldu ha. Telef edenler. Konuşma. Şuradan bir bakayım menajerimizde ne kadar paramız oldu. Menajerimizde 3970 paramız var. 4000'e bile az kaldı yani, sen düşün.
Yaparız ya abi. Yavaş yavaş bitiyor.
Ya beyler bizim planımız şu. Bir anda hesaba 10 milyon taraftar kasacağız. Yani 70 milyonsak 80 milyon falan olacağız. Tsubasa Azora geldi. Tsubasa Azora. Hoş geldin Tsubasa Azora. Sabote takımından. Evet, özel güç. Ya ben neden özel gücüm eksik? Ona bir bakmam lazım ya.
Birinci golümüzü yazdık. Aslında 1-0 da neyse. Lan 3. golü yedik özelle. Evet. 3-2 yaptık. Ben anlamam. Normalde 2-1. Ben anlamam. Evet. 4-4. Evet. Büyük kafamız bitmiş diye özel gücümüz yok. Şimdi anladım. 5. golümüzü yazdık. Şu maçı bir kazanalım. Daha ödüllerimizi... Mega paketten ben şu anda alamete kart vermesini çok istiyorum. Gök muhafıza da kart vermesini istiyorum. Ya bir dur dur bir dur ya. Hemen bir gol atmanın peşindesin. Evet. Ya bak ya adam 9. golümü yazdım. Telefon kapandı Abdullah'ın yüzüne. Yine arayacağız onu bu maçtan sonra. Maç bende. Maç bende. Kim ne derse desin. Özel güç müzel güç anlamam. 11. golümüzü yazdık. 12. golümü de yazdım. 21 saniye. Evet. 13. golümüzü yazdık arkadaşlar. Bu maçımızı kazandık. Hop. Sakin. Lan buzlanma yiyeceğiz. 13'e 9. Maçımız bitti. Abdullah'ın yüzüne de telefon kapandı. Bir daha arayayım. <laughs> Kusura bakma kardeşim benim. Kaldığımız yerden devam. Bir maça daha girelim. Önce bir büyük kafamızı alalım. Bir iki maç daha yaparız. Paketlerimizi açıp karakter yükseltmemizi yapacağız. Şuradan bir güç büyük kafadan alalım ya. Bir 10 tane alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benim telefonda bir problem mi var ya? Heh.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah Allah. Abdullah'ın şarjı mı bitti acaba? O da beni arıyor. Konuğumdan vazgeçmiyorum şu an.
Alo Ömer abi sesin gitti ya.
Sen de beni arıyorsun değil mi? <laughs> Maçımızı kazandık. Devam edeceğiz şimdi. Bir iki maç daha yapalım. Hangi karakteri yükselteceğiz diye senden fikir alacağım. Abdullah haberin olsun. Şöyle bir girelim. Tsubasa Zora oyunundan maçımız bitti. Tsubasa Azora. Telef edenler takımından maç yapmaya devam.
Çılgınlar diye takım açmayı çok istiyorum. Cılgınlar yazıyor. Evet, Sinan İsmarcı geldi. Çok sıkıntılı bir maç olabilir. Buradan bol şans Sinan İsmarcı'ya. Cihan Pions takımından. Birinci golümüzü yedik. 1-1. İkinci golümü yazdım. 78 saniye. Haydi Ömer'im. Haydi Ömer'im. Konuşma hava yollarından mı? Karayollarından gelecek bence. Benim fikrim karayolları. Olmadı karayolları. Hava yollarını deneyeceğim. Üçüncü golümüzü yazdık. Konuşma hava yollarından geldi. Çok dikkat etmemiz lazım. Dördüncü golümüzü de yazdık. Şu an rakip bizi sıkıştırdı. Beşinci golümüzü de yazdık arkadaşlar. 5-1 50. Aman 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 aman. Yedinci golümüzü de yazdık. Şimdi manevra yaptım orada. Çok iyi bir manevra oldu. Bakayım gelecek mi bir tane daha? Evet. 9. golümüzü de yazdık arkadaşlar. Şu an durum 9-1. Klonumu açtım. Klonumu buzlanmayı verdim. Haydi Ömer'im. Evet, 10. golümüzü yazdık arkadaşlar. 11. Rakibimiz pes etti herhalde. Bir bol şans atalım. Adamsın. İyi oyundu. Ama ne yapıyor? Kendi kalesine atıyor.
Ha. Kendi kalesi.
Evet. Ya tamam, iyi oyundu da. Hesapta kim var acaba? Vallahi yazıklar olsun. Bir şey demiyorum ya. Evet, bağlantı kesecek şimdi. Ya rakibin kalesine gol atamayınca, yediremeyince niye kendi kalenize atıyorsunuz? Beyler ben hepinize buradan sesleniyorum. Bu kafa topu oyunu oynayan herkese sesleniyorum. Ayıp değil mi şu yapla? Bir de like atıyor. İyi oyundu diyor. Bir şey demeyeceğim. Hesapta kim var bilmiyorum. Hiçbir şey demiyorum ya. Neyse artık paketlerimize geçebiliriz. Moral bozmak yok. Önce efsanevi paketimizle başlayalım. Bakalım efsanevi paketimizden ne çıkacak? Ben bir şey demiyorum. Yazıklar olsun, ne diyeyim.
Evet, efsanevi paketimizden Kızıl Duman. Ya bu Scorpion değil miydi? Bu ne ara Kızıl Duman oldu ya? Kaç kart oldu ona?
İşte abi. Değiştirmişler.
Beyler bu Scorpion'du. 48 27'ye 48. 37 47 21 kart kalmış. Vampilor tamam. Mamut tamam. Robotik canavar tamam. Gök muhafız 590. 600 desen 310 kart kaldı. Buna var zaten alamet. Alameti bir 100, 110, 120 yaparsak iyi olur. Ödüllerimizi alalım. İki tane daha efsanevi paketimiz var. Ona geçiyoruz. Efsanevi paketimizi açalım. Bio asker tamam. Aslan savaşçı tamam. 593 oldu. Çok güzel. Alametin vermesini. Alamet ver abi bize. Alamet ey alamet. Ocağımızı söndürdün. Daha birçok kişinin ocağını söndürdün. Dur bakalım. Mumya Kral 3 oldu. Güzel. Robotik canavar da tamam. Gök muhafıza verdi. Alamet 100 oldu. İyi gidiyoruz şu an. Evet, şu anda mega paket açacağım ama emülatörü küçültmem lazım. Çünkü benim emülatörüm kaldırmıyor. Ben de anlamıyorum neden. Şöyle ödüle bas diyelim. Hadi be. Çok güzel. Açalım bakalım tekrardan bunu. Abi çok iyi görünüyor ya. Mega paketi çok seviyorum ya. Bütün abonelerim için şu anda küsuratıyla söylüyorum. Kaç abonemiz var? Arkadaşlar 14.602 abonemiz var.
14.500'e yakın.
15.000 aboneye yelken açmışız. Gidiyoruz. Tüm abonelerim için mega paketi açıyorum. Hayırlısı, gök muhafız mı verdi? Sağlık olsun. Sonuçta ona da ihtiyacımız var. Yeşil samuray, enfes bilek, süvari tamam. Ya robotik canavara neye kart veriyorsun ya? Hele bak kör bedevi ocağımızı söndürdü bu da bizim. Konuşma elmas sakal. Allah'ım. Gel artık şu gök muhafıza. Bütün kartları ajan 7'ye verdi ya. 611 oldu. Çok iyi. Ödüllerimizi alalım. 300 bin de altınımız var. Altınımızı da alalım. 30x deniz savaşçısı var. Onu da alalım arkadaşlar. Deniz savaşçısı ne oldu? 6 level yapılabilir. 60 elmas verdi buradan da. Toplamda 518 elmasımız var. Gelelim karakterlerimize. Arkadaşlar elinde sonunda bu gök muhafızı 6 level yapacağız. Alameti de elinde sonunda 6 level hep beraber yapacağız. Şimdi hangi karakterimizi yükseltelim Abdullah? Sana 3 tane seçenek sunacağım. Şimdi Abdullah, Cüce Şövalye'yi yükseltmiyorum.
Abi.
Neden? Bakayım biliyor musun?
Neyse, Yüzüklerin Efendisi'nde sevdiğimden dolayı yükseltmedim. Zaten onun yüksek hali güzel değil.
Adamsın Abdullah. Arkadaşlar Yüzüklerin Efendisi'nin hayranıyım. Her videomda söylüyorum. Bu karakteri Gimli'ye benzetiyorum. Yüzüklerin Efendisi'ni illaki izlemişsinizdir. O yüzden bu karakteri hiçbir zaman 6 level yapmayacağım. Bu dursun bir köşede. Şimdi Abdullah şu gözlük nerede ya? Şunu bir seç de şu gözlüğü bir çıkar ya. Bak gördün mü adamın suratı ortaya çıktı. Senin o burnun kıtlayayım ben senin. Şimdi arkadaşlar Abdullah'ım usta büyücüyü mü yükseltelim? Deniz savaşçıyı mı yükseltelim? Bu ne lan böyle? Kaç tane gözü var bunun? İşte ne bileyim elebaşı köpek. Köpeği mi yükseltelim? Dövüşçü kaplan bayağı iyi duruyor ya. Yoksa dövüşçü kaplanı mı?
Dövüşçü kaplanı yükselt abi onu ya.
Bence de dövüşçü kaplan çok güzel duruyor ya. Şuna baksanıza, yükselt diyelim. 360 altın verdim. Bir karakter daha yükselteceğiz Abdullah'ım. Dur şimdi. Dur bakalım. Abi efsane bir şey ya. Bak bunu çok seviyorum. Dövüşçü kaplan gerçekten güzel. Şimdi sana yine seçenek sunacağım. Buralarda neyimiz var? Bunları boş ver. Tekrardan geriye geldim. Usta büyücü mü? Deniz savaşçı mı? Elebaşı köpek mi? Yoksa yeşil samuray mı? Konuşma uleyn ne?
Abi elebaşı çöpe yükselt.
Elebaşı köpek uleyn ne? Elebaşı köpeği yükseltiyorum. 360 bin altın verdim. Elebaşı köpek 6 level oldu. Şunun tipine bak. Senin gözlerini... <clears throat> Elebaşı köpeğimizi de yükselttik. Ne kadar altınımız kaldı bir bakalım. 840 bin altınımız var. Lan bir karakter daha yükselteceğim. Onu da yine seçim sunuyorum Abdullah. Deniz savaşçısı var. Yeşil samuray var. Kara şövalye.
Abi deniz savaşçısını yükselt.
Deniz savaşçısını yükseltelim. Tamam. Verdim bakalım. 360 bin altın daha verdim. Deniz savaşçısı da oldu 6 level. Hesabımız giderek büyüyor. Lan bunun 4 gözü vardı Abdullah. 2 gözü kaldı. Bir tane göz oldu bunda. Büyük bir şey oluştu. Değişik hallere girdi yani. Korkmaya başladım bu karakterden. Ne kadar altınımız var bakalım. 480 bin altınımız var. Bence onunla son bir kez olarak şunu da yükseltelim. Sıramızı bozmamış olduk hem de. Lan 720 bin altın istiyor buna. Konuşma. Buna ne kadar istiyor? 360 bin. Yeşil Samuray'ı da 6 level yaptık arkadaşlar. Paramız pulumuz bitti yani. İflas ettik ya. Paramızı pulumuzu bitirdik. Yeşil Samuray da 6 level oldu. Giderek hesabımızı maxlıyoruz. Ama en önemlisi şu anda bizim için gök muhafız. Sonrasında gök alamet arkadaşlar. Alametinde 80 kartı var ki 4 level yapalım. Ben 3 level haliyle de oynarım. Bir problem yok benim için. Şimdi ne kadar altınımız var? 120 bin altınımız var. Şöyle bir takıma bir göz atalım. Kardeşlerimiz hemen gelmişler. Çılgınlar bunlar çünkü. Yazayım bir takıma. Diyeyim ki beyler bir saat sonra bir saat sonra videoyu yüklüyorum. Hoş geldiniz benim. Hoş geldiniz benim. Deli minnoş. Deli minnoş bambaşka. Deli minnoş bambaşka. Kardeşlerim adamsınız. Adamsınız. Ve sözümü böyle bitiriyorum. Konuşma uleynle. Konuşma uleyn. Allah'a emanetsiniz.
Şuradan bir de emoji atayım. Bir de gözlük emojisi atayım. Konuşma. Dayakçı kesen <laughs> gülüyor birisi oradan. Ceren no. Cihan David. Arkadaşlar herkes şu emojiyi atsın. Şu emojiyi atsın. Takım da basacağız. Durun, takım kışkırtmaları gelecek ya. Herkes şu emojiyi atsın. Hadi bakalım. Uçun. Hayt be, konuşma. <laughs> Ya ben kardeşlerimi çok seviyorum ya. Neyse, takım çökecek şimdi. Vay vay vay, aslan parçaları. Abdullah bir görsen var ya, uçuyoruz şu an. Arkadaşlar herkes durun şimdi. Durun lan, durun, tamam lan, konuşma. Durun durun bir dakika. Durun bir. Herkes dursun. Herkes dursun. Herkes şu emojiyi atsın. Bir dakika, evet, herkes şu emojiyi atsın. Nusret'in emojisini atın beyler. Konuşma. <laughs> Hemen atıyorlar ya. Canınızı yiyeyim sizin ya. Takımda kaç kişi olmuş? Şöyle bakalım, 16 kişiyiz. 16 tane aktif kişi var. Videoyu izlemeyi unutmayın diyelim. Durun beyler. Durun beyler. Tamam. Durun. Herkes dursun. Sizinle ileriki günlerde, ileriki yazmayı konuşmayı unuttum. Günlerde takım basacağız. Takımı kışkırtacağız. Pusuda kalın. Pusuda kalın. Bay bay. Videoyu izlemeyi unutmayın. Lan yazmıyormuş. Şunu bir silelim iki tane. Pusuda kalın. Bir saat sonra videoyu izlemeyi unutmayın. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Lan maçın oyuncusu ne veriyormuş? Bir dakika. Bitmeden bir ona bakayım. Verdim 20 elmas lan, yanlışlıkla oldu. Ya Abdullah bu mega paket veriyor. Barajona kadar gidelim mi seninle bir tane?
Abi ne ilk yani sen.
Barajona kadar gideceğim ben. Bana ne? Gidiyorum. Şuradan 1'e bastım. Sen söyle bir tane Abdullah.
Abi 2'ye bas.
2 kırmızı. Lan Abdullah niye? <laughs> Neyse tamam, canın sağ olsun.
Beyler baraj 10'a kadar gideceğiz. Ondan sonra çekileceğiz. Yani elmasımız zaten bir lokma elmasımız var. Kalkıp onu da şimdi hepsini harcayamam. Şuradan bir 3'e bastım. Kırmızı gelecek mi? Gelmedi. 1'e bastım. Gelmedi. 604 dördüncüye bas. Gelmedi. Çok güzel lan. Baraj 10'a kadar verme be. Lan ne olmuş ki yani? Verme. Vallahi vermedi. Çok güzel. Baraj 10'da 1 mi? 3 mü? 4 mü? 3'ten çıkabilir. 3'e mi bassam ya? 4'e mi basayım? Lan bir 3'te mega paket veriyormuş. 4'te bastı. Bak ben size dedim 4'te çıkabilir. Neyse baraj 15'e kadar gidelim ya. Ne olacak ki ya? Şuradan 2 tane geldi. Buna 1'e basayım. Lan yedik kırmızıyı be. Neyse canımız sağ olsun. Şurada 4'e bastım. İnşallah kırmızı yemeyiz. Bir kırmızı daha yemezsek var ya çok güzel. Baraj 15'te nereye basalım Abdullah? Sana bıraktım.
Abi bir şey var.
3'e mi? Bastım lan Abdullah 3'e. Yine 4'te çıktı ama karakter paketi çıktı. Ya baraj 20'ye kadar gidelim. Ne olacak yani beyler yani elmasımız o kadar da az değil yani. 468. Beni birisi arıyor. Şuradan kapatayım da ben ona geri dönerim. 4'e bastım. Kırmızı yedik. 120 elmasımız gitti. Canımız sağ olsun. 3'e bastım. Kırmızı yemeyelim artık. Baraj 20'de kesin çekiliyorum beyler. Lan yedik kırmızıyı be. 11 elmas geldi. Baraj 20'de bu kez de ben düşüneyim ne yapacağım diye. Şimdi 4'te çıktı. Az önce kaçta çıktı Abdullah?
He, abi. Yine 4'te çıktı abi.
Hatırlamıyorum ama 3'e basayım. 2'ye basayım ya. Bunu da 2'ye basayım. Lan yine 4'te çıkıyor ya. Hep 4'te çıkıyor. Allah belanı vermesin. Neyse. Konuşma. Ödüllerimizi toplayalım. O kadar da zarar etmedik yani. 300 elmas mı ne zarar ettik ya. 300 elmas ne demek? Çok fazla bence. Yazık günah. Maçın oyuncusu bizi bitirdi. Nadir paketimizi açalım. Buradan da elmas verecek. Siber hırsız bir kart geldi. Siber kuyruk ekstra oldu. 20 elmas tamam. Kostüm paketini açalım. Daha bu hesaba çok paket açılması lazım. Çok. Gerçekten bu hesabın çok fazla işi var. Şu tavşan kız meğersem Ronaldo'ymuş ya. Yorumlara yazdılar da öyle utandım ki anlatamam size. <laughs> Ben bazen arkadaşlar videolarda küçük kardeşlerimiz izliyor diye kendimi tetikliyorum yani. Küfür söylememek için böyle durduruyorum. Bazen canlı yayınlarda ağzımdan acayip kaçıyor, hakkınızı helal edin. Neyse, bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.